Sayın takipçilerimiz ve değerli müşterilerimiz, bugün sizlere kömeç yemeği yapacağız. Buna ebe gömeci de deniyor. Biz pazarda tanıdık bir köyde oturan birinden aldık. Şehirde oturanlar için bunlar yakın yerlerde toplanabilir, kazılabilir. Onlar sağlıklı olmayabilir ya da hayvanlar tarafından kirletilmiş olabileceği için kenar mahallelerde, bahçelerde, temiz yerlerden almakta fayda var. Evet. Yaklaşık bir top. Yapım aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, uç kısmında sert kısımlarını kesiyoruz. Ayrıca da yıkıyoruz. İçerisinde başka ot olan varsa onları da bir ayıklama yapıyoruz. Dolayısıyla lezzetli yemeğimizi güzel yapacağız inşallah. Evet arkadaşlar, iki defa yıkadık. Üçüncü defa da tekrar yıkarken sirkeli suda biraz bekleteceğiz. İşlem devam ediyor. Evet arkadaşlar, sirkeli suya koyduk. Üzerine kap koyuyoruz ki yine yukarı kalkmasın diye 10-15 dakikaya kadar bekleteceğiz. Evet, soğanla kömeç yemeği daha güzel olduğu için bol soğanlı olsun istiyoruz. Soğanımızı doğradık arkadaşlar. Göz yaşarsa da soğan doğranmıştır. Yıkanan kömeçlerimiz de hazır, doğranmaya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, kömeç diğer adıyla ebegümeci bir yandan doğranıyor. Bunun boğaz, solunum yolları rahatsızlıklarına faydası var. Sindirim sistemi, bağırsak rahatsızlıklarına da faydası var. Şifalı bir bitki. Yemenizi tavsiye ederiz. Evet, Bismillah deyip Cesur Yöresel Ürünler'de satılan zeytinyağımızdan koyduk. Evet, doğramış olduğumuz soğanı da iki tam soğanı koyduk. Evet, soğanları biraz pişiriyoruz, solduruyoruz. Evet, bir tatlı kaşığına yakın tuz ilavesi yaptık. Karıştırıyoruz yine. Evet, soğanın pişme seslerini duyuyorsunuz sayın takipçilerimiz, müşterilerimiz. Pişmediğini kontrol ediyoruz tencerenin kapağını açaraktan. Cesur Yöresel Ürünlerinde satılan biber salçamızdan koyuyoruz.
Yarım yemek kaşığı.
Evet, yarım yemek kaşığı kadar güneş kurusu acı biber salçası koyuyoruz. Evet, salçayı biraz yedirdikten sonra üzerine kömeci koyuyoruz. Evet.
Evet, karıştırıyoruz şimdi. Evet, biraz daha pişsin diye kapağını kapatıp beklemeye alıyoruz. Kısık ateşte inşallah. Evet arkadaşlar, biraz pişmiş kömeç yemeğimize yarım bardaktan biraz fazla bu pilavlık bulgurumuzu yıkadıktan sonra koyuyoruz. Evet, onu biraz da karıştırıyoruz. Pişsin diye tekrar tencerenin kapağını kapatıp beklemeye alacağız. Yemeğin pişmesi bakıldı. Evet, suyunu çekmiş. Tadı da güzel. Yaklaşık 10 dakika civarında pişti. Şu an maşallah güzel de görünüyor. Pişmiştir. Altını kapatıyoruz. Evet. Tabağa koyunca bir de öyle görelim. Evet. Sayın değerli müşterilerimiz, yemeğimiz pişti. Tabağa koyduk. Limonu yanına koyduk. Limonla daha güzel oluyor. Yoğurtla, ayranla, turşuyla yeme zevkine göre şalgamda vesaire yiyebilirsiniz. Herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olup bizi takip ederseniz, bildirimleri açıp yorum yaparsanız çok memnun oluruz. Duyarlılığınız ve destekleriniz için teşekkür ederiz. Sağlıklı, mutlu, hayırlı günler dilerim. Hoşça kalın.